Bayıldım.
Süper çöpçü.
Ha.
Aslında top sana geldi.
Top mu bana geldi?
Top sana zıplayıp geldi. Ben bir şey yapmadım.
Top. Ama bir daha topla oynarken çok dikkatli ol, tamam mı?
Tamam çöpçü.
Ha. Tamam, şimdi oynayabilirsin oyununu.
İstersen beraber oynayalım süper çöpçü.
Beraber mi?
Evet.
Ya ben şimdi topla oynamayı isterim de. Biliyorsun ben bir süper çöpçü olduğum için. Yani ben süpürgemi elimden bırakamam ki.
Olsun.
Tek...
Oynayabilirsin.
Yerde bulunur.
Efendim?
Kapı kolu, çeşme başı, toplu taşıma araçları, para kasası, raması tutulacak her yerde düşürdüğün şeyler.
Kim? Benim arkamda.
Elden ele gezenler.
Kim var arkamda ya?
Arkanda burada.
Hani kimse yok.
Burada.
Ay!
Hey! Ne kadar kötü top oynuyorsunuz be!
Kötü mü?
Çok kötü oynuyorsunuz. Siz oyun oynamasını bilmiyorsunuz.
Ne kötüsü be? Sen benimle alay mı, dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Evet.
Akşama kadar bu parkı temizliyorum. Gel buraya, gel buraya. Demek sen beni öğrensin ha. Gel buraya diyorum sana. Bana bak.
Biz çok kalabalık bir aileyiz. Birçok
Sonunda biraz uyuyayım. Ben dinleneyim. Sonra uyanınca bu parkı, sonra bu şehri.
Benim bir sürü arkadaşım var. Hemen şimdi onları çağıracağım ve buraya getireceğim. Buraya kovaya. Çöpler kovaya, çöpler kovaya. Evet, evet. Kaldı mı başka çöpümüz?
Kirlenince
Koş hemen lavaboya. Köpürt köpürt sabunla. Kaldır elleri. Bravo size. <laughs> Kocaman alkışlıyoruz.
Mecbur, kalbin çok meşgul ya. Hadi beni çek, bu olmalı meşru. İşte yüzü mecbur, kalbin beni çek, bu olmalı meşru. İşte yüzü mecbur, kalbin çok meşgul ya. Hadi beni çek. Kalbimin her yanını sardı. En güzel zamanda hikaye yarım kaldı. Her şeye rağmen ufacık bir umut vardı. Fakat sen yoksun, sen ben yoksun, yoksun. Hiç kıymet bilmez, hapsettin beni kendine. Yok mu hüzünler? Sırf sen üzülme diye gelemem ki izinden. Koşsam bile yetişmem aklımdan. Hissettim orada bir şey eksik. Biz ne hayaller ettik, filizlenemedik.
Adılarda da kekli. Bir önemi yok, önümü göremiyorum. Bu nasıl denklem, kafamdaki sorunları çözemiyorum. Zaman kullanacağım bu freni. Bilirim rotam her zaman ileri. Anneme çok fazla ettim ben yemin. Duramam hiç Tanrı'dan da diledim. Kuşandım zırhımı yeniden denedim. Hedefim nedir kendimce hep denedim. Gideceğim yol olacak milyonlar, bu benim tek kaderim o. Başaracağım.
Teşekkür ederim.